Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T F F birinci Lig'in otuz beşinci hafta itibariyle toplu sonuçlarına ve puan durumuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle toplu sonuçları sizlere aktaralım. Adana Spor bir, Bolu Spor iki, Ümraniye Spor dört, Balıkesir Spor bir, Menemen Spor bir, Tuzla Spor bir, Büyükşehir Belediye Erzurum Spor bir, Kocaeli Spor sıfır, Bandırma Spor sıfır, Ankara Keçiören Gücü iki, Eyüp Spor bir, İstanbul Spor iki, Denizli Spor iki, Gençler Birliği bir, Manisa Futbol Kulübü bir, Bursa Spor üç, Ankara Gücü sıfır, Samsun Spor sıfır. Haftayı bay geçen takım Altınordu. Puan cetveline baktığımızda Ankara Gücü'nün altmış yedi, Ümraniye Spor'un altmış altı puanı bulunmakta ve bu iki takım da Süper Lig'e çıkmayı garantiledi. İstanbulspor üçüncü elli yedi puanda, dördüncü Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un elli yedi puanı bulunuyor. beşinci Royal Hastanesi Bandırma Spor'un elli beş, altıncı Eyüpspor'un elli bir puanı bulunmakta. Son dörtlüğe baktığımızda on altıncı Kocaeli Spor'un kırk, on yedinci Bursa Spor'un otuz sekiz, on sekizinci Menemen Spor'un otuz sekiz, on dokuzuncu yani son sıradaki Balıkesir Spor'un ise on iki puanı bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.